Devam ediyoruz arkadaşlar. 7. sorumuzla. Güzel sorular bunlar. Ayşe'nin elindeki kütlesi 2 kilogram olan 3 kutu, kütlesi Z kilogram olan 1 kutu, kütleleri X ve Y kilogram olan kutulardan ise ikişer tane vardır. Eşit kol terazide X, Y, Z kutularından kütleleri hesaplamak isteyen Ayşe aşağıdaki işlemleri yapmış ve sonuçları elde etmiştir. Sağ kefeye X kilogramlık ve Y kilogramlık kutulardan birer tane, sol kefeye ise Y kilogramlık bir kutu, 2 kilogramlık 3 kutu yerleştirildiğinde terazi dengede kalmıştır. Bakın, sağ kefeye X artı Y, sol kefeye ise Y'den bir kutu, 2 kilogramlık da 3 kutu 6. Y'ler gitti. X eşittir 6. Ah, X'i buldunuz işte. X'i buldunuz. Size X'i vermiş. Kefeleri boşaltıp sol kefeye Y kilogramlık 2 kutu, sol kefeye Y kilogramlık 2 kutu, yani 2Y. Sağ kefeye ise X kilogramlık 2 kutu, X kilogramlık 2 kutu. X'ler 6 idi artık biliyorsunuz arkadaşlar. Yani 6 kilogramlık 2 kutu 12 olacak. 2 kilogramlık 3 kutu yani 6 olacak. Buradan Y 2Y eşittir 18. Alın size Y'yi de söyledi. Çok güzel bir soru. Y de 9 kilogramlık oldu. Ayşe yukarıda verilen kutuları kullanarak Z kilogram kutunun kütlesini hesaplayabilmektedir. Yani Z'yi de kendisi hesaplıyor Ayşe. Buna göre Z kilogram kütlesi aşağıdakilerinden hangisi olamaz diye bize sormuş. Şimdi Z kilogramlık kutu 13'ü hesaplayabilir miyiz? Elimizde ne var? 9 kilogramlık var. 2 kilogramlık var. 2 tane 2 kilogramlık hesaplayabiliriz. Z 13 olabilir. Çünkü Y 9 bulmuştuk. X'i 6 bulduk. Y'yi 9 bulduk. Bundan 2 tane var. X'ten de 2 tane var. 2 kilogramlıkta 3 tane var. Bulabiliriz. 19'u hesaplayabilir miyiz? 19'u 6 bir tane x koyarız, 2 tane 2 koyarız, bir tane 9 koyarız. 6, 10, 19. Bunu da hesaplayabiliriz. Z bulunur. 23'ü hesaplayabilir miyiz? 23, 12, 12 ile 11'in toplamı. O zaman 2 tane 6, 12. Bir tane 9, bir tane 2. Elimizde var mı? 2 tane 6 var, bir tane 9 var, bir tane 2. 23'ü de hesaplayabiliyorum. 27'yi hesaplayabilir miyiz? 3 tane 9, 2 tane 9 var. 3 tane 2 kullansam hepsini kullandım. 6. Kaldı 21. 2 tane 6'yı kullansam 12. Bir tane de 9 kullanırım. 20. O zaman 33'ü hesaplayamam arkadaşlar. Z'yi hesaplayamam. Çok güzel bir soru. Mükemmel bir soru arkadaşlar. Dikkat edin bu sorulara. Bir usta 4 metre uzunluğunda olan iki demiri 1 metrelik parçalara ayırıyor ve her kesim için x lira ücret alıyor. Bakın 4 metrelik 1 metreye böleceğiz. 4 metreyi 1 metreye bölmemiz lazım. Birer metrelik. Dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4. 4 parçaya ayırdık ama kaç kesim yaptık arkadaşlar? 3 kesim yaptık. Dikkat ediyorsunuz buna. Kesim diyor. Kesim diyor. Aman gözünüzü seveyim, buna dikkat edin. Aynı usta 6 metre uzunluğunda olan iki demiri 1.2 metrelik parçalara ayırıyor. Ve her kesim için x artı 2 lira ücret alıyor. Ustanın aldığı toplam ücret 120 liradan az olduğuna göre. Şimdi bakın 4 metre uzunluğunda 2 demiri. 4 metre uzunluğunda 2 demir var. 4 metre uzunluğunda 2 demir var. 1, şurası fazla oldu. Şöyle keselim. 3 kesim yapacağız. 1, 2, 3, 4. 3 kesim burada, 3 kesim burada. 6 kesim yapar arkadaşlar. 6 kesim her kesim içinde x lira aldığı için 6x lira para alır. 1.2 metrelik, 1.2 metrelik metre uzunluğu 1.2 metrelik parçalı 6 metreyi 1.2 metrelik parçalara ayırıyor. Yani 5 tane oluşacak. O zaman 4 kesim yapacak. 3, 4. 1.2, 1.2, 1.2, 1.2, 1.2. 5 parça ayırdı. 4 kesim yaptı. 4 kesim yaptı. 2 tane olduğu için çarpı 2 8 kesim yapar. Ve her kesim içinde x artı 2 lira alacak. Yani 8 çarpı x artı 2 lira alacak. Ustanın aldığı toplam ücret 120 liradan az olduğuna göre. Usta bir 6x aldı. Bir de 8 çarpı x artı 2 aldı. Bu da 120 liradan azmış. 14, 16, 14x o zaman küçüktür 104 olacaktır. 2 ile sadeleştirsek 7x küçüktür 52 olur. 49 olsaydı 7 olacaktı. Demek ki 7'den daha büyük 7,2 gibi değer diyelim. X ne olacakmış? 7,2'den küçük olacakmış. 7,2'den küçük en büyük tam sayı değeri de 7 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar.
Buraya bakalım. 9. soru. Durgun halde 72 basamaklı görünen bir yürüyen merdiven sabit hızla yukarıya doğru hareket etmektedir. Mustafa bu merdivenleri ilk çıkışında 24 adım atıyor. Arkadaşlar 72 basamaklı merdiveni Mustafa 24 adımda çıkıyor. 24 adımda çıkıyor. O zaman merdiven kendisi de kendi kendine çıkıyor. 48 adımı da merdiven çıkıyor demektir. Toplam 72 adım ya. Yürüyor. Siz o bazı adımları basmıyorsunuz. Kendi merdiven yürüdüğü için. Mustafa 24 adımda yukarıya çıkıyor. Ama merdiven 72 basamaklıydı. Demek ki 48 adımı da merdiven kendisi gidiyor. Ve merdivenin hızı değişmez arkadaşlar. Merdivenin hızı değişmez. Mustafa'nın hızı değişecek de merdivenin hızı değişmez. Yani birinci durumda Mustafa V hızla gidiyorsa merdiven 2V hızla gidiyor demektir. Çünkü Mustafa 24 adım attı, merdiven 48 adım attı. B'ye 2V. İkinci çıkışında ise 36 adım atarak çıkıyor. Bakın ikinci çıkışında 36 adım atıyor. O zaman merdiven de 36 adım atıyor. Merdivenin yine hızı değişmez arkadaşlar. Neden merdiven 36 adım attı? Çünkü toplamda 72 adım, 72 basamak vardı. O yüzden merdiven 48 adım durumda, ikinci durumda 36 adım. Çünkü Mustafa ikinci durumda 36 adım. Peki merdivenin hızı değişir mi? Merdivenin hızı değişmez arkadaşlar. Merdiven hep sabit hızla gidecek 2V. O zaman 36 adımda ne ile gidecektir? 2V hızıyla gidecektir arkadaşlar. 36 adım burada 2V ise buradaki de 36 adım 2V olacaktır. Mustafa'nın her bir adım bir basamak olduğuna göre ilk çıkışındaki hızının ikinci çıkışındaki hızına oranı, yani V'nin 2V'ye oranını sormuş bize, 1 bölü 2 diyerek çok da mükemmel bir soru olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Güzel sorular. Bu 10. soru. Bu da güzel bir soruya benziyor. Ali ve Ahmet ellerinde bulunan eşit sayıda bilyeleri yukarıdaki verilen kapalı kutu şeklindeki düzenin karşısına geçip kutunun açık olan 20 puan, 15 puan, 10 puan, 5 puan ve 2 puanlık bölümüne sırasıyla atış yapmışlardır. Ali'nin sadece mavi renkli. Ali sadece mavi renkli. Ali mavi renkli. Ahmet de o zaman yeşil bilyeler olup tüm bilyeler bittikten sonra puanları hesaplamışlardır. Oyun sonucu ile ilgili aşağıdaki bilgiler şu şekildedir. Ali 8 kez, Ahmet 12 kez isabetsiz atış yapmıştır. Ali'nin arkadaşlar, Ali'nin ve şunları bulacağız. Eşit sayıda. Her kutuda en az bir mavi bilye bulunmakta.
Ve bilyeler 20 puanlıktan başlamak üzere her bir kutuda bir öncekinin iki katı kadardır. He, şöyle mavi bilyelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Her kutuda mavi bilye bulunmaktaymış. Her kutuda bir öncekinin iki katı kadar mavi bilye varmış. İki katı kadardır. Güzel soruymuş. 2 puanlık kutuda 60 bilye bulunmakta. 2 puanlık kutuda 60 bilye bulunmaktaymış arkadaşlar. Burada 60 bilye varmış. 20 puan ve 15 puan yeşil bilye yok. Yeşil yok. Yeşil yok. Ahmet 10 puan ve 5 puan kutulardan eşit puan almıştır. Ahmet 10 puan ve 5 puanlıklardan eşit puan almış arkadaşlar. Ali bu oyunun sonunda 324 puan aldığına göre. Ali 324 puan almış. Hemen Ali'nin aldığı puanlar burada zaten, mavi kutular attıkları mavi Ali'nin. Ne yapmış Ali? X tane atmış 20 puan 20x. 2x atmış 15 puan 30x. 4x atmış 10 puan 40x. 8x atmış 5 puan 40x. 16 tane atmış 2 puandan 32x. Ve toplam 324 puan mı almış? 324 puan almış. Güzel. Ali'yi bulduk. X'i bulduk. Ne oluyor? 50, 90, 130, 162. 162x eşittir 324. 100, x eşittir 2. Güzel. Mavi bilye 2, 4, 8, 16, 32 tane. Bakın o zaman şunları bulabiliyorum. Mavi bilye 2, 4, 8, 16, 32 attıkları. Bakın dikkat edin. Ali 8 kez de isabetsiz atış atmış. Yani 8 tane de dışarıya atmış Ali. O zaman mavi bilyelerden artı 8. Kaç tane mavi bilye oluyor? 6, 14, 30, 40 da burada 70 tane mavi bilye var. Hoppala. İşte bak mavi bilye sayısını buldum. 70 tane mavi bilye sayısı var. Şurada da bir şey söylemişti. Ali ve Ahmet ellerinde bunların eşit sayıda. O zaman 70 tane mavi bilye varsa şuraya yazayım. 70 mavi, 70 tane de ne olacaktır? Yeşil bilye olacaktır. Ve yeşil bilyelerden 12 kez Ahmet, bu Ahmet, bu Ali. 12 isabetsiz atış yapmış. Yani buraya 70'ten 12'yi çıkarttığımız zaman İşte o kadar bilye kalacak. İsabetsiz atış yapmış. Şimdi bulduk. Güzel. Gelelim Ahmet'te. Soru güzelmiş. Dikkatlice okumak gerekiyor. 2 puanlık kutuda 60 bilye bulunuyormuş. Bakın. 32 tanesi arkadaşlar mavi. 32 tanesi mavi. Toplamda 60 bilye var. Toplamda 60 bilye var. O zaman 60'tan 32'yi çıkarttığım zaman 8, 28 tane yeşil bilye var burada. 28 tane yeşil bilye var. 20 puanlık ve 15 puanlık kutularda yeşil bilye yok. Buralarda yeşil bilye yok. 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 Şurası yeşil kısım diyelim. Evet. Ahmet 10 puan ve 5 puanlık kutulardan eşit puan almıştır. Ahmet 10 puanlık ve 5 puanlık kutulardan eşit bilye almıştır. Şimdi bakın eşit puan almıştır. Şimdi 28 tane yeşil mi var arkadaşlar? Arkadaşım toplamda 70 tane yeşil bilye vardı. 28 tanesini 2 puanlığa koyduk. Kaç tane bilye kaldı? 42 tane yeşil bilye kaldı. 12 kez de isabetsiz atış yaptık. O zaman 30 tane yeşil bilye. Yani şu ikisine 30 tane yeşil bilye koyacağız. Bu ikisinden eşit puan almış. Bakın eşit puan aldığına göre demek ki buraya 2 tane yeşil koyarsak buraya bir tane yeşil koyacağız. Çünkü eşit puan almamız lazım. 3 yeşil 30 olursa o zaman yeşil 10. Yani buraya 10 tane yeşil, buraya da 20 tane yeşil koymamız gerekiyor. Buraya 10 tane yeşil, buraya 20 tane yeşil, 30 tane yeşili yerleştirdik. Çünkü 10 çarpı 10 100 puan, 20 çarpı 5'ten de 100 puan almış olacak. Şimdi Ahmet'in puanlarını hesaplayabiliriz. Ahmet arkadaşlar şurada görebileceğiniz bir yerde hesap yapalım. Ahmet ne kadar puan almış? 10 tane yeşil 10 puana sokmuş. 10 çarpı 10. 20 tane yeşil 5 puana sokmuş. 20 çarpı 5. 28 tane yeşil 2 puanla sokmuş. 28 çarpı 2. 100, 100, 200, 56 daha 256 puan almış. Çok da güzel bir soruymuş arkadaşlar. Tamamen YGS mantığı. Oo, güzel. 11. Bir şehirde taksi ücretleri ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Açılış ücreti gündüz tarifesinde 3 lira. Gece gündüz varmış. Gece gündüz. Gündüzde 3 lira. Gece tarifesinde 4 lira. Taksimetre gündüz tarifesinde ilk 5 kilometre için her kilometrede 4 lira.
Sonraki her kilometrede 2 lira fazla yazmaktadır. Taksimetre gece tarifesinde ilk 4 kilometre için 4 lira, sonraki her kilometrede 3 lira fazla yazmaktadır. <coughs> Gece bir yere taksiyle giden bir müşteri aynı yol gündüz gitseydi 12 lira daha az ödeyeceğine göre gittiği yol kaç kilometredir? Bu arkadaşlar gündüz tarifesinde ilk 5 kilometre için 4 lira. Yani 20 lira. Bu ise 4 kilometre için 4 lira, 16 lira ödeyecek. Şimdi x kilometre yol gitsin. X kilometre daha yol gitsin. Tamam mı arkadaşlar? 3 TL açılış, 3 TL açılış. X kilometre yol gitsin. Gündüz gittiği zaman her kilometrede 2 lira. Yani x çarpı 2, 2x yazacak. Her kilometrede 2 lira. Gece gittiği zaman aynı yoldan bahsediyor. Bakın arkadaşlar ne kadar yol gitti? X artı 5 kilometre yol gitti. İlk başta 5 kilometre, sonra x kilometre gittiği için x artı 5. Gece de aynı yolu gidecek. Ama başlangıçta 4 kilometre yol gidiyor. Burada buna dikkat ediyorsunuz. Çünkü gece tarifesinde ilk 4 kilometre diyor. Gündüz tarifesinde ilk 5 kilometre diyor. Oradan 1 kilometre artıyor. X kilometre yani x artı 1 kilometre gitmiş oluyor. Ve her kilometre için gecede 3 lira yazacak. Ne demiş? Gece bir taksiye giden müşteri aynı yol gündüz gitseydi 12 lira daha az ödeyecekti. Yani gece giden arkadaş bir kere açılış ücreti 4 lira verecek. 4 kilometrede 16 lira verecek. Bir de 3 çarpı x artı 1 lira verecek. Her kilometrede 4 kilometreden sonra her kilometre için 3 lira verecek. Gündüz 3 lira açılış ücretini verecek. 5 kilometre için 20 lira verecek. 5 kilometreden sonra her kilometre için de x 2 lira verecek. X kilometre gittiği için 2x lira verecek. Gece gündüzden 12 lira daha fazlaymış. Yani ben bu gündüze 12 lira eklediğim zaman geceye eşit olur arkadaşlar. Artık buradan çözeceksiniz bu denklemi. Rahatlıkla çözersiniz. 20 artı 3x artı 3 eşittir. 20, 23, 25, 35 mi oldu? 35 artı 2x o tarafa bu tarafa derken burası 23. X eşittir. 35'ten 23'ü çıkarttık. 12. Şimdi x'i biz 12 bulduk. Gittiği yol kaç kilometreydi? X artı 5 kilometreydi. Gittiği yol kaç kilometredir demiş bize. X'i 12 bulduğumuz için 12 artı 5'ten 17 kilometre yol gitmiştir arkadaşlar.